Denizdeyken genellikle tehlikenin köpek balıklarından ve deniz şeytanlarından geleceğini düşünürüz. Kutu deniz anaları da hepimizi korkutur. Çünkü denizde bolca bulunurlar. Şunu kabul edelim. Dalış yaptığınızda denizin tabanında bulduğunuz güzel bir deniz kabuğunun size zarar verebileceği aklınızın ucundan bile geçmez. Fakat bu kadar emin olmayın derim. Sizi koni salyangozu ile tanıştırayım. Koni biçimli güzel bir kabuğa sahip olan bu küçük deniz canlısı hobi amaçlı dalış yapanların ilgi odağıdır. Fakat bu canlıyı görürseniz sakın ama sakın dokunmayın. Bu sizin bildiğiniz salyangozlardan değildir. Bu salyangozlar agresif değildir. Bu yüzden ona yaklaşıp yakından bakarsanız bir şey olmaz. Fakat dokunmaya kalkarsanız sivri iğnesiyle kendini savunur ve sonra son duanızı etmek zorunda kalırsınız. Koni salyangozları dünyanın en zehirli deniz canlılarından biridir. Eğer bir koni salyangozu sizi sokarsa hemen tıbbi yardım almanız gerekir. Aksi takdirde yaşamak için sadece birkaç saatiniz kalır. Bu birkaç saatte ne yapabilirsiniz ki? Kitap mı okuyacaksınız? Koni salyangozunun zehrinin bir panzehri vardır. Ancak mümkün olduğunca çabuk uygulanmalıdır. Ayrıca bu salyangozun 500'den fazla türü vardır. Yani hangi türün sizi soktuğunu bulmak zor olur. Son olarak zehir felce neden olur. Dolayısıyla ne kadar erken yardım alırsanız hayatta kalma şansınız o kadar artar. Yani bakın ama sakın dokunmayın. Anladınız mı? Güzel. Fakat denizde olmasanız bile bu salyangozlarla karşılaşabilirsiniz. Tatlı suda yaşayan türlerden bahsediyorum. Bu salyangozların süslü kabukları yoktur ve pek tehlikeli oldukları söylenemez. En azından onları yemezseniz zararları dokunmaz. Fakat suda ne kadar çok salyangoz toplanırsa su o kadar tehlikeli hale gelir. Her yıl yaklaşık 10 ila 20 bin kişi bu şekilde tatlı su salyangozları yüzünden hayatını kaybediyor. Nereye giderseniz gidin, içtiğiniz suyu düzgünce arıtmayı unutmayın ve her ihtimale karşı her zaman kaynatın. Yeryüzündeki diğer tehlikeli canlılar da salyangozlar gibidir. Bu derece tehlikeli olabilecekleri aklınızın ucundan bile geçmez. Mesela zehirli ok kurbağalarının derilerinin altında 8 yetişkin insanı öldürebilecek kadar zehir bulunur. En zehirli olanı altın renkli zehirli ok kurbağasıdır ve adını dış görünüşünden almıştır. Başparmak büyüklüğündedir, iri sevimli gözleri vardır ve altın varakla kaplanmış gibi görünür. Canlı rengi avcılara saldırmamaları gerektiğini işaret eder. Bu tatlı hayvanın bir ısırığı yeter. Isırdığı kişiyi kimse kurtaramaz. Bu kurbağanın zehrinin panzehri yoktur. Bu yüzden ona dokunmak bile büyük risk teşkil eder. Denizde yaşayan tehlikeli canlılardan biri de balon balığıdır. Bu balık da size saldırmaz. Tüm zehri içindedir ve kendisini savunmak için şişer, büyür ve vücudundaki iğneler dışarıya doğru çıkar. Dikenlerini muhtemelen size batırmaz. Ancak böyle bir balığı yemeye çalışmak oldukça risklidir. Japonya'da balon balığının fugu türü gurmelerin tercihidir. Fakat yalnızca en yetenekli şefler bu balığı pişirme hakkına sahiptir. Yanlış bir bıçak darbesi balığın etini zehirleyebilir ve balığı yiyen kişi çok geç olana kadar durumun farkına bile varmaz.
Yaşarken size zarar verebilecek canlılara gelirsek, en korkulanlarından biri arasında çeçe sineği vardır. Afrika'da yaşayan bu sıradan böcek her yıl 10.000 can alan uyku hastalığının taşıyıcısıdır. En kötüsü de şudur. Sürekli tetikte olmazsanız bu sineğin yaklaştığını muhtemelen göremezsiniz. Çeçe sinekleri diğer sineklere benzer ancak tek farkları sarımsı kahverengi renkte olmalarıdır. İnsanlara konarlar, onları ısırırlar ve ısırdıkları kişiyi kaderine bırakıp uçar giderler. Ve bu insanların kaderlerinin pek iyi olduğunu söyleyemeyiz. Arılar çeçe sineklerinden çok daha yaygındır. Belki de bu denli korkunç olmalarının sebebi budur. Saldırıdan önceki senaryo genellikle hep aynıdır. Yakınlardaki bir arının insanın keyfini kaçıran vızıltısını duyarsınız, uçup gitmesi için ona vurursunuz, arı sersemler, üzerinize düşer ve iğnesini derinizin altına sokar. İğnenin içinde şiddetli bir alerjik reaksiyona yol açabilecek bir madde vardır. Çoğu durumda tek bir arı tehlikeli olmaz. Ancak etrafta bir arı varsa başka arılar da vardır. Fakat çözüm basittir. Sakin olun ve hareketsiz kalın. Bırakın arılar kendi kendilerine vızıldayıp dursunlar. Arılar kendilerini tehlike altında hissetmedikleri sürece saldırmazlar. Güney Amerika'ya giderseniz öpücük böceklerinden uzak durun ve onları sakın öpmeyin. Başka bir yerde görürseniz öpmek isteyeceğinizden değil de <laughs> ben yine de söylemiş olayım. Öpücük böcekleri katil böcek türlerinden biridir. Bu böcekler çok daha sinsidir. Öpücük böcekleri adlarını kötü alışkanlıklarından alırlar. İnsanlar uyurken gelip ağızlarını ısırırlar. Bunu yaptıklarında taşıdıkları hastalıkları size bulaştırabilirler. İyi yanı hastalığın açığa çıkmasının yılları bulabilmesidir. Kötü yanı ise hastalığın tedavi edilememesi ve neredeyse hiçbir zaman saptanamamasıdır. Bu yüzden belirtileri ortaya çıkana kadar bu hastalığa yakalandığınızı anlamazsınız bile. Böcek krallığındaki yolculuğumuz bitmedi. Bir başka ürkütücü böcek de masum ateş karıncasıdır. Isırdıkları insan sayısına bakarsak o kadar da masum değillerdir. Eğer ateş karıncalarının bölgesine adım atarsanız son derece saldırganlaşırlar ve cesur bir kararlılıkla size doğru ilerlerler. Isırdıkları bölge hemen kaşınmaya başlar ve kısa bir süre sonra kabarıp su toplar. Bu bile kulağa çok kötü geliyor, değil mi? Bazı insanların ateş karıncalarına alerjisi olabilir. Bu durumda vücutlarının gösterdiği reaksiyon çok daha kötü olur. Şimdilik böcek konusunu kapatıp büyük hayvanlara geçelim. Afrika mandalarını incelemeye ne dersiniz? Afrika mandaları otçul beslendikleri için arkadaş canlısı olduklarını düşünebilirsiniz. Ancak gerçekler çok başkadır. Afrika mandaları en vahşi karasal hayvanlardandır ve etraflarında bir insanın varlığını hissettiklerinde onları ayaklarının altında ezebilirler. Eğer sürü kendini tehlike altında hissederse sürüdeki bütün mandalar tehlikeyle yüzleşip boynuzlarını doğrultarak tüm güçleriyle koşarlar ve saldırıya geçerler. Güzel, kameranızı alın ama bu muhtemelen son çekeceğiniz fotoğraf olacak.
Afrika mandalarının daha tehlikeli bir akrabaları vardır ve insanlarla birlikte yaşar. İneklerden bahsediyorum. Her yıl 20'den fazla insan inekler tarafından <laughs> ezilip hayatını kaybediyor. Bu köpek balığı saldırılarından daha fazla gerçekleşir. Aslında şöyle bir düşünürsek bu pek de şaşırtıcı değildir. İnekler büyüktür. İnsanlardan 10 kat daha ağırdır ve çifteleri bizim gibi hassas canlılar için oldukça tehlikeli olabilir. Dahası var. Batı filmlerinde sık sık gördüğümüz muhteşem hayvanlar yani atlar, inekler kadar sıkça acıya neden olur. Özellikle de vahşi atlar insanların dostu değildir. Özgürlüklerine düşkündürler ve genellikle insanlardan kaçsalar da birden düşmana dönüşüp kendilerini yakalamak isteyen insanları ezebilirler. <laughs> Of, çok fena. Evcil atlara gelince insanlar ata binerken sık sık düşer ve bu bazen çok kötü sonuçlara yol açar. Peki ya köpekler? Köpekler insanların en iyi arkadaşıdır değil mi? Çoğunlukla evet ama durum her zaman böyle değildir. Başıboş ve özellikle de kuduz olan köpekler insanlara sık sık saldırır. Bu özellikle de büyük şehirlerde ciddi bir sorundur. Kırsal kesimde durum daha da kötü olabilir çünkü kuduz aşısı her zaman her yerde bulunmaz. Pekala, şimdi de şu kocaman deve bakın. Su aygırları çok sevimli değil mi? Pek sayılmaz. Bu devler kolayca tedirgin olurlar ve onlara çok yaklaşırsanız olimpik bir atlet kadar hızlı koşabilen 3 tonluk bir devden kaçmaya hazır olmanız gerekir. Yapabileceğiniz en iyi şey muhtemelen bir ağaca tırmanmak olur ancak su aygırının sizi ağaçtan düşürüp öğle yemeği yapmayacağının garantisi yoktur. Her yıl yaklaşık 500 kişi bu şekilde su aygırlarına yakalanıyor. Avustralya resiflerinde ve çevresinde yaşayan taş balıkları çok daha sinsidir. İsimlerinden de anlaşılıyor zaten. Bu balıklar taşa benzer ve kendilerini yaşadıkları resifin parçaları gibi kamufle ederler. Diğer balıkları ve küçük deniz hayvanlarını avlarlar. İnsanlar da pusularına düşebilir. <laughs> Bu hiç de hoş bir karşılaşma olmaz. Taş balıkları dünyadaki en zehirli balıklardır. Yanlışlıkla birine basarsanız ya da tekme atarsanız acilen yardım isteyin. Neyse ki panzehri vardır. Bu yüzden yeterince hızlı davranırsanız sıkıntı yaşamazsınız. Ve son olarak dünyanın en tehlikeli ve en düşmanca canlısına geldik. Büyük sivrisinek. Hemen gülmeyin. Sivrisinekler çoğu zamanında tedavi edilemeyen ciddi hastalıklar yayar. Dünyadaki diğer böcek ve hayvanlardan çok daha fazla hastalık taşırlar. Her yıl 1 milyon insan sivrisinekler yüzünden ölür. Sivrisinekler konusundaki en iyi şey onları özel spreyler ve idris otu esansıyla kolayca uzaklaştırabilmenizdir. Bu bize doğru koşan bir su aygırını kaçırmada işe yaramaz, değil mi? Hey! Bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.